Aga be. Nerede benim pulsarım be? Nerede be? Abiciğim. Beni deli etme. Motor bu kadar gidiyor. 67 lan ibrenin sonu zaten. Beni sıkıştırıyorsun ama. Sıkıştırma abi ya. Gitmiyor abi, alet gitmiyor. Ama rahatlık be abi, bak bak.
Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete.
Bak görüyor musun bak. Lan Johnny. Böyle çay da olsa güzel olur aslında.
Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete.
Böyle çayını iç şuraya koy falan.
Amani.
<laughs> Kamyonu geçemiyoruz amına.
Yol dediğin yol gibi ulaşmalı bir yere.
Bak lan. Aslanım benim, kamyonu geçtim.
Hiç dön baba dönelim, geliyoruz aynı yere.
Abi bu alet, sen nasıl bir şeysin ya?
Bu döngü kısır döngü, başı var da sonu yok.
Sen çok fenasın ya. Birader döneceksin mi? Dön dön.
Dönüyorum dönemiyorum, sonunda bir çıkış yok.
Vallahi geçtim ha. Kırmızıda geçtik. İllegal işlere bulaştık. Aman ya Rabbi. Yiğidim ne yapıyorsun yiğidim?